Ahırında bu dert beni öldürür, beni öldürür. İyi olmaz yaram, dert dert üstüne, dert dert üstüne. Halimi söylerse aklın şaşırır, gidişatında
Sat Buzul Gölleri. Bugünkü videoda Türkiye'nin güneydoğusunda Hakkari'nin saklı cennetlerinden biri olan Sat Buzul Gölleri'ne gidiyoruz.
tabiplerden şifa,
Doğayı, sakinliği, fotoğrafçılığı ya da kamp yapmayı seviyorsanız burası keşfetmeniz gereken yerlerden biri.
yandı ciğer kebap.
Sat Buzul Gölleri Hakkari ilinin Yüksekova ilçesine bağlı İkiyaka Dağları'nın eteklerinde yer alıyor. Göller yaklaşık iki bin dokuz yüz ile üç bin dört yüz metre rakım arasında konumlanmış durumda.
Zamana
Sat Göllerine Yüksekova bölgesinden araçlar ile ulaşmak mümkün. Yol zorlu ancak zahmete değiyor. Araziye uygun araç ve rehber eşliğinde gitmenizi tavsiye ederim. Sat Buzul Gölleri binlerce yıl önce buzul hareketleri sonucunda oluşmuş. Bölgede farklı büyüklüklerde çok sayıda göl bulunuyor. Etrafı dağlarla çevrili bu göller yazın bile buz gibi soğuk suyunu koruyor. Yüksek rakım nedeniyle hava genellikle serin. En uygun ziyaret dönemi Haziran sonu ile Eylül başı arası. Bu aylarda yollar daha açık ve göller çevresinde kamp yapmak çok daha keyifli. Ancak geceleri sıcaklık ciddi şekilde düşebileceği için hazırlıklı olmakta fayda var. Bölge son yıllarda doğa turizmine ilgi duyanları cezbediyor. Yaz aylarında doğa yürüyüşleri, kültürel kamplar, müzik dinletileri ve yöresel lezzetlerin tanıtıldığı küçük festivaller gibi etkinlikler de yapılıyor.
Bölgede kamp ve yürüyüşler yapacaksanız uygun yürüyüş ayakkabısı ve kamp ekipmanlarıyla gitmeniz, hava değişimleri için yedek kıyafet bulundurmanız iyi olur. Bazı bölgelerde telefon çekmiyor.
Heyecan
Sat Buzul Gölleri, Türkiye'nin etkileyici doğa bölgelerinden biri. Eğer farklı bir doğa deneyimi yaşamak, kalabalıklardan uzaklaşmak ve ruhunuzu dinlendirmek istiyorsanız bu rotayı mutlaka listenize alın. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere.
aktı gitti gözyaşlarım, silmedim. Silmeden o sandım yar yar, yaş yaş üstüne. Aktı gitti gözyaşlarım, silmedim. Silmeden o sandım da dost dost, yaş yaş üstüne.